Gördüğünüz gibi.
Abla yetişmek üzere.
Öyle mi? Ama yok, takmalısınız. Ay vallahi yok yani.
Yani 70 olacak ama yapacak bir şey yok.
Konuda pişti olmaya hazırız.
Bismillah diyelim. Allah hayırlı etsin.
Emeğinize sağlık başkanım. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Halil Kaya. Başkanım, bu bizim kadın destek merkezlerinde üretilen.
Başkanım, sizin paranız geçmiyor burada. Ben almayacağım. Belki belediye olarak almayı planlarım. Bunu ticarete dönüştürelim. Böyle bir bebek kaç liraya satarsınız?
50-60.
Çok.
Yok ya, 20-30 nasıl 50-60?
Başkanım Harfiyede 80 milyona satıyorlar.
Birlikte bugün kadın destek merkezlerimizde üretilen el sanatları sergimizin ve aynı zamanda okuma yazmayla ilgili sertifika kursunun sertifika dağıtım törenine hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Peygamber Efendimizin de ifade ettiği gibi hadis-i şerifte cennet annelerin ayakları altındadır. Bu bilinçle, bu şiarla birlikte hareket ediyoruz. Tabii bir taraftan annelerimizle ilgilenirken bir taraftan da sevimli geleceğimiz olan çocuklarımızla ilgileniyoruz. Hizmete sunduğumuz gerek millet evleri gerekse kadın destek merkezlerinde sürekli yeni istihdamlar, yeni arayışlar, yeni eğitim öğretim anlamında ustaların yetişmesiyle ilgili hareket ediyoruz. Sırrın Millet Evi, Ahmet Yesevi Millet Evi, Ertuğrul Gazi Destek Merkezi ve Recep Tayyip Erdoğan Destek Merkezi beraber olmak üzere ve çeşitli muhtelif sportif ve havuzlarla birlikte yaklaşık 14 tane merkezimizde şu anda Haliliye'mize hizmet veriyoruz.
Aynı zamanda İl Kadın Kolları olarak Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'a kadınlara vermiş olduğu destekler ötürü çok teşekkür ediyorum. Kadınlar bir şeyi yaparken yüreğiyle yapıyor. Bugün de 200 tane hanım kardeşimizin ne kadar zor bir şeyi başardığını hep beraber şahitlik etmek istiyoruz. Kadın demek ülkenin geleceği demek, kadın demek gelecek demek. Ben buradan emeği geçen tüm katılımcılara teşekkür ediyor. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Başkanımız geldiği gündendir hanımlara yönelik konaklar, çalışmalar, etkinlikler konusunda cidden güzel başarılara imza attı. Bu konuda özellikle onu herkes, tüm hanımlarımızın adına ben bir tebrik etmek istiyorum. Bir alkış alalım Mehmet Başkanımıza.
Kadınlar toplumun diğer yarısı ve ciddi anlamda yapılan çalışmalarla hanımlarımızın önü açıldığı zaman imza atamayacakları iş yok diye düşünüyorum.
Anlamında çalışmalarına şahidiz, biliyoruz. Bugün de yine sanata dokunduğunu, el sanatları bağlamında bir sergi açtığını görüyoruz. Ve özellikle bu serginin, sanatın kadınlar tarafından işlenmesi çok kıymetli.
Haliliye Belediye Başkanımız değerlendiriyor. Onlar hanımlara biraz destek olsun diye. Ben de öyle alıcı gözüyle baktım. Neler alabiliriz büyükşehir diye ben de alıcı gözüyle baktım. Tabii bizim de kadın destek merkezlerimizde üretilenler var ama biz fark etmiyoruz. Haliliye, Karaköprü, Eyyübiye veyahut da Viranşehir. Hiçbir farkı yok. Biz biriz, beraberiz. Bu yola beraber çıktık, beraber yürüyeceğiz. Bir olacağız, iri olacağız, bir olacağız. Sizlerle yol yürümekten mutlu olduğumu bir daha ifade edeyim. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Bugün istisna bir gün. Bugün sadece kadınlarımızın konuşulduğu ve özellikle kadınlarımızın başarılarının konuşulduğu bir gündeyiz. O nedenle çok büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim. 2001 yılında partimiz kurulduğunda artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diye yola çıktık. Ve o günden bugüne sağlıkta, eğitimde, tarımda, turizmde, ihracatta, istihdamda ve özellikle de savunmada hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Dönüp kadınlar konusuna baktığımızda zaten kadınlar için 2001'den sonra bir milat yaşandı. Öyle bir milat ki sosyal hayatta, siyasette, kamuda, bürokraside olmayan kadınlar ve ilk olarak yıllar sonra kadın seçilme hakkını elde etti partimiz sayesinde.
Parti İl Başkanımız Sayın Abdurrahman Kırıkçı takdim ediyor ve yine hediyelerini. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sizler de hoş geldiniz, şeref verdiniz bir kez daha diyoruz.